Bugün ilk iş günüm. İnşallah iyi geçer. Temenni ediyorum. Çünkü bazen iyilikler, güzellikler tek başına bizim çabamızla olmuyor. Elbette ki bütünün tamamlamasında bireyin kendi çabası, özverisi, kararlılığı, mücadelesi çok önemli ama çevre de çok önemli. İnsanız, robot değiliz ama insanlar hep tek bir çizgide rutin gitmenizi istiyorlar. Ufak sendelemelerde ha bak senin kendine bile faydan yok diye insanları aşağı çekiyorlar. Şimdi tasmalı bir tane köpek, yani hakikaten çok tehlikeli bu yol. Araçlar çok hızlı gidiyor. Hız azaltıcı bir bariyer de yok. Ana yol çünkü. Tasmalı ve tüyleri yumuşacık, çok güzel. Evden mi kaçtı yoksa böyle ara sıra serbest mi bırakıyorlar bilmiyorum. Hani bu da çok yanlış. Yani böyle kadere bırakmak, nasıl olsa sürücüler dikkat eder demek. Sonuçta makine yani, araç bu. Ve mesela şurada bir tane kuş ölüsü var. Belki aracın camına çarptı. Belki de hastaydı, düştü, öldü. Yani sonuçta doğada yaşayan canlılar icat edilmiş bir araçla yaşamayı öğrenmiyorlar. Onların var olduğu zaman diliminde makineler yoktu. Evet, düşünce olarak, adaptasyon olarak pek çok insandan daha güçlüler, daha uyumlular. Ancak bu yaygın araç kullanımı onların hayatını engelliyor. Sahipli hayvan sahiplerinin de biraz daha sorumluluk duygusu alması lazım. Böyle bırakmamaları lazım. Üzüldüm yani. Belki sahibi bilmiyordur. Tüyleri yumuşacık, tasmalı, bakımlı, cins bir köpek. Yani burada bir şey olsa ne olacak? Hem sürücüye yazık, belki sürücünün taşıdığı yolculara da yazık, o cana da yazık, o canın sahibine de yazık. Bir canla 5 yıl, 10 yıl geçiriyoruz ve çocuğumuzdan, ailemizdeki diğer canımız saydığımız insanlardan hiç farkı olmuyor. Onu kaybetmek de insanları çok üzüyor. Onun için biraz daha sorumluluk lütfen. Devletin de bu konuda insanlara destek vermesi lazım. Ülkemizde evini onarmak, evini tadilat etmek, evinin çevresini çitle çevirmek, korumak, önleyici bir takım müdahalelerde bulunmak ne yazık ki çok yüksek ücretler istiyor. İnsanlar da bu ücretleri karşılayamadığı için, bir güvenceleri olmadığı için Mevlam çayıra saldım kayıra diye her şeyi boş veriyorlar. Evcil hayvan sahiplerine devletimizin biraz daha sahip çıkması gerekiyor. Onların çünkü ihtiyaçları daha fazla oluyor. En çok da öngörülemeyen ve beklenmedik giderler. Günaydın.